Tamam. Mina gel. Mina, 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 Mina. Mina. Yaz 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 şimdi. Mina. Ay neydi Mina? XD. Mina X'e. Yok. Aa gitti. Ha, ha, buldum. Gördüm. Gördüm. Ay gitti ya. Gitti ya. Mina XD, Mina XD, Mina, Mina, Mina. Mina. Aha buldum, buldum, buldum. Hı. Bak. Sahte kargo eşyalarını gösteriyorum. Ay sahte mi? Sizleri çok severim. Tak tak tak. Mina da açmış. Barıştık mı? İyi hadi barıştık. Hadi. Oha ya. Şansa bak. Dur. Şansa bak lan. Ay bu onun yok. Bir şey diyeceğim. Mina'da gerçekten pantsı var biliyor musun? Abone oldum Mina'ya. Bak.
Olha só minha foto, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando.
Modum var benim. Aha geldin mi? Ne olur geldin. Ha geldim. Hoş geldin. Hoş geldin. Canım. Girdim ben. Bir saniye. Tamam. Şimdi bir daha yazar mısın? Ay, bu arada odama geçtim ben. Ben ay. Ya benim eskiden Francesca vardı. Ha ha. Neyse. Mina hemen yaz. Mina. Mina X'ten. Mina senin kanalına abone oldum. Burada 2 dakika göstereyim. Hemen 2 dakika böyle. 2 dakika. 2 dakika. 2 dakika. Aha 3 oldu. Yazdın değil mi? Yok benim eskiden. Eskiden. Eskiymiş ya. Şey. Bak abone oldum ben sana. Görüyor musun? Ay ya bu ne oğlum? Ah, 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 ah. Bak şimdi. Ay abone. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ay, aa, tamam attın değil mi? Tamam. Barış ben sana abone oldum. Bakarsın istersen. Şimdi biz Pentagrek.
Bakalım. Buraya yazıyoruz değil mi? Nereye yazıyoruz? Buraya değil mi? Buraya, buraya. Değil mi? Bana mesajlar biraz geç geliyor ama. Benim eskiden Faizce var. Bizim bahçede Fraçiska var. Tam Fraçiska'ya benzer bir kedi. Var ya, Aymine'ye dışarı çıkınca hep Fraçiska diye kovalıyoruz ona. Tutunca Fraçiskamın olur diye dua okuyoruz. Buraya mı yazıyoruz? Hadi vallahi buraya yazıyoruz. Neydi? Ay. Hello everyone. Hello. Hello de. Turkish misin sen? Turkish. Turkish. I'm Turkish. <laughs> Ben Türkiye. I'm Turkish. Emine PKX'de. Emine PKX'de. Emine PKX'de. Mine bu. Heh. Allah'ım inşallah doğruya tıklamışımdır. Heh, evet doğru. Takip ediyorum. Ay huzur. Ay sen de mi? Yes, I'm for yes. I'm for Turkey. Sen bir şey diyeceğim. Chapter in black. Ay. Burada sen Galatasaray mısın? Oo, Galatasaray. Aa, I'm from Turkish. I'm Turkish. What? Türkçe anlıyor musun? Huzur. Ay huzur. Ay. My. Look at me. Kınma yok. Kızınsı. Kısa. Lan. Na. Na. Hesap. Minami. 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 Mina. O Minaları seviyorum. Ne hesap? Şey hiç Pampes. Ay. Bir level'e 4 seviye çok güzel biliyor musun? Onu da kostümü giyen neşeleyecek. Çok güzel. Mina YT 556. <laughs> Ay pardon. Ya of kedi ya. Buldu yine. Pampes. Ay ben buna yazmıştım değil mi? Yine hesap. Heh buna. Oğlum ya. Neden hep benim hesapımda başka şeyler yazıyor? Ben merak ettim. Bir takipçi. Onu ben takip ediyorum. Bak ben takip ediyorum. Huzura biri yaz. Oha 25 kişi yazmış ben buna. Ben.
Mina bak bir heh. Osman Aydın. Aa, Sera isim kod ne PKS? Biliyorsun ya. Öf, Sera PK Sera 288 58 PKS yok. Sera 288 58. Allah aşkına. Şey Minami. Mina Mina Mino Mino Mina. Aha mesaj. Mina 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 Mina. Mina. Tamam Mina hadi. Osman Aydın. Dıdıdım. Job. Bu arada gerçekten şey İngilizce geldi. İlk kez. Suni var. Mina. Mina ay ben. Mina. Mina. Mumi. Mina. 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 Mina orada mısın? Mina orada mısın? Mina mi? Bu ne? Şunu sabitle. Şunu da sabitle. Şunu da sabitle. Ama en sevdiğim şeyler sabit lan. Şurası çok iyi. Jennie de çok iyi. Lisa da çok iyi. My God. Lisa. Ay. Buradayım, yazdım sana. Ha yazdım. Ay aferin. Ay aferin. Ay aferin. Ay dur. Ay ben neye tıkladım ama ya. Aha. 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 Ha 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 ha. De. Gir aha. Burada mesaj. Selam. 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 Şey ne zaman yapacağız? Hey, ne zaman yapacağız? Buradayım, yazdım sana. Harika bir şey. Başlangıç olabilir. Harika bir şey. Ay bir şey diyeceğim. Ay yarın okul yoktu pardon. Of çok ödev var. Okul istemiyorum. Zaten 4 kız. 10 erkek. Toprak diye birisi var. Gıcık oluyorum ona zaten. Pint, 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 pinti. Pinti pie, pinti pie, pint, pinti. Pint. Buradayım. Mina, cevap, cevabi, cevabi, Mina, Mino, Minami. Mina.
Minabe K X D Minami Ye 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 Minami Mina. Selamun aleyküm. Ben ilk olmam. Ben de güven yani ben bu arada cidden bak güven. Ama bir kere. Ha. Hani bir şey diyeceğim. Hani benim hesabım kayıtlı ya. Şey, ben o hesabım kayıtlı o biri var ya.
Anneciğim daha bitir artık bu olayı.
Tamam.
Lütfen.
İşte.
Kapat artık canlıyı, bitti mi?
Tamam dur.
Bitir artık.
Bir dakika bekle. Ay. Şey ya, bir şey diyeceğim. Mina burada mısın ya? Benim şimdi şey ama şey ya.
Neyse benim.